Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçları ve sivil havacılık alanında kullanılması için geliştirilen T altı yüz yirmi beş Gökbey'in İsveç'teki soğuk hava testlerine ilişkin TUSAŞ'ın sosyal medya hesabından açıklama yapıldı. Açıklamada T altı yüz yirmi beş GÖKBEY helikopterimiz İsveç'te gerçekleştirdiği soğuk hava testlerini başarıyla tamamladı. Her türlü coğrafyada güvenle hizmet verebilmesi için geliştirilen GÖKBEY, ülkemizin havacılıkta geldiği noktayı dünyaya gösteriyor. Gücümüz, teknoloji ve mühendislik birikimimizle sınırları zorluyor denildi. İsveç'in Kiruna bölgesinde eksi yirmi üç derecede gerçekleştirilen teste ilişkin videoda paylaşıldı. TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu ise T altı yüz yirmi beş GÖKBEY helikopterimiz İsveç'te soğuk hava testlerini başarıyla tamamlayarak Türk havacılığının geldiği noktayı bir kez daha dünyaya gösterdi. Bu başarı, milli havacılık ekosistemimizin sınırları zorlayan ve yeni ufuklar açan vizyonunun bir göstergesidir. Emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarımı tebrik ediyorum açıklamasını yaptı.